AK Parti Yozgat Belediyesi Başkan Aday Adayı Hasan Arun, Sevdamız ve Hayalimiz Yozgat. AK Parti Yozgat Belediyesi Başkan Aday Adayı Hasan Arun gazetemize nezaket ziyaretinde bulundu. Haber Müdürü Eda Demirel ile bir süre konuşan AK Parti Yozgat Belediyesi Başkan Aday Adayı Hasan Arun, Sevdamız ve Hayalimiz Yozgat sloganı ile belediye başkan aday adayı olduğunu söyledi.
Sevdamız ve hayalimiz Yozgat'ta yola çıktık. Güçlü bir eğitim birikimimiz var, akademisyenliğimiz var, iş adamlığımız var, STK başkanlıklarımız var. Yozgat'ı karış karış biliyoruz, mahalle mahalle biliyoruz, her şey, her yerinde gezdik. İlk önce mahallelerin ihtiyaç analizlerini yapacağız. Direkt hangi projeleri yapacağımızdan ziyade ilk önce mahallelerin ihtiyaçlarını mahalle sakinlerinden dinleyeceğiz. Ondan sonra ona göre yapacağız. Belediye encümenlerini açık canlı yayında yapacağız. Kararları gazetelerde yayınlatacağız ve şeffaf olacağız. Denetlememizi halkla birlikte bağımsız kuruluşlara kendimiz denetlettireceğiz. Biz başarılı mıyız? Bunun kararını biz değil, halk ve bağımsız denetçiler karar verecek. Ondan sonra önümüze koyacağız. Nerede eksiyiz, nerede fazlayız diye yapacağız. Hesap verilebilirlik yüksek olacak. Bütçeden sokağa kadar. Her şeyin hesabını biz verecek. Birinci derece başkan sorumlu, ondan sonraki yardımcılar sorumlu olacak. Bütün ihtiyaç analizlerini ortaya koyacağız. Şehir ekosistemini oluşturan herkesle ortak akla hakim kılıp şehri hep birlikte yöneteceğiz.